Bugün sizlerle beraber ya Toolbox oyun Toolbox'ta Minecraft oynayacağız. Niye bu kadar kasıyor? La bak. Ya yapma diyorum, yapma. Vallahi bak videoyu bıraktım ha. Sabahtan beri yapıyor, videoya başlayamadım ya, sinir oldum. Hı?
Lan.
Adamı hasta etme lan. Oğlum vurma vurma.
Niye?
Sana dek mi geliyor?
Evet. Aa!
Al.
Lan. Oyunun
Benim de kasıyor bu eleman bana sıkmasa.
Aa! Bir dur ya.
Ya, oğlum yanıyor şu an ya.
Neredesin oğlum? Dur lan köy köy yapacağım.
Ya arkadaş uzaklaştım dedim vardı da vuruyor. Bütün kodlar gitmiş be.
Bekle bir dur ya.
Gelin bana var ya. Tamam ya kardeş. Sıkma tamam tamam. Hadi barış ilan ediyorum. Oğlum barış ilan ediyorum. Sıkma sık.
Yok var.
Ya yapma ateşkes.
Niye?
Ya yapma valla video çekiyorum hadi ya. Bu arada buraları bölmeyeceğim. Ya oğlum oyunu kasacağım, video donuyor yapma. Ya bir daha arka arkaya beş tane daha altı yedi tane daha yaparsan videoyu ciddiyim bırakırım.
Hayırdır lan?
Teker teker bir sürü de yapma.
Bekle bekle bir şey demiyorum.
Oğlum bak oyunun bug'a soktun. Al telefon kal. Oğlum takıldım lan. Oğlum. Aa, niye sıkıştım lan? Tamam. Oğlum böyle de oynanmıyor.
Golem eğitim
Hiçbir şey. Öyle ne olacak Allah Allah. Ya bir, bir dakika arkadaşlar ben şunu düzeltip geliyorum.
Heh ya oldu son. Oğlum niye kalkıyorsun? Vallahi keseceğim ya.
Bak bu
Salah. <laughs> Oğlum köylüye niye şimşek çarptırıyorsun?
büyücü mü oldu?
Evet. Oluyor ya. Elimin boş olması lazım slot.
E bu zehirlendi.
Ya arkadaşlar siz görmüyorsunuz da ben şu an el hareketi yapıyorum. Oğlum çok uzağa vurduk ya. İstiyorsan alabilirsin demirleri, bende var.
Hayır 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 yapma.
Oğlum çaktırma. Oğlum bak ya. Hayır oğlum gel gel. Gel gel. Oğlum altın vereceğim, gel iki tane. Atıyorum. Dur dur ekmek atayım ya da. O, o,
Ekmek.
Allah'ım şunu kodum yok. Oğlum. Yapma ya. Ya. Yapma diyorum oğlum, yapma.
Lan ne yapıyor?
Yarım saattir sen vuruyorsun. Şimdi ne? Oğlum.
Lan bana ne oldu? Öldürdü.
Kaplumbağa oldum.
Sinirlendirdim.
Ya bir git kardeşim. O, o kodlarını da ben verdim. İki tane kodu var zaten.
Ya yürü git. Üç tane var. Videoyu başlattın mı?
Lan onun da bir tanesi uzağa vurmaya.
Sen videoyu başlattın mı?
Oo çok oldu oğlum. Oğlum sıkma sıkma, ben sana yıldırım mı çarptırıyorum? Manyak. Kendi kendini öldürüyor şimdi ya.
Al bakalım. Al, al sana benim arkadaşım. Dokuz.
Oğlum sıkma lan.
Lan Pikmin arıyor.
Oğlum yapma bak, eşyalar gidiyor, yapma.
Çabuk gel.
Yapma şunları ya. Aa. Envanter kurda çıkıyor zaten, yapma.
Oğlum bak çabuk.
Geldik, kaybolmaz. Çakma Minecraft oyunu oynamaya alışmış. Bak etrafa artık şimşek çarptırma. Çarptırma ya. Çarptırma boş yere. Oyun oynuyor, Survivor oynuyor.
Bende hiçbir şey yok ki.
Oğlum kasıl o zaman ya. Ne yapabilirim? Survivor oynuyor. Alışmış bu da.
Game mode oynamaya ya?
Bakın ben demir kıramıyor ki hiçbir şey.
Niye?
Ha şimdi kırılıyor. Basılı tutuyorum kırılmıyor. Ha. Bir kırılıyor bir kırılmıyor anlamadım.
Oğlum, oğlum ne oluyor?
Oğlum
Şu an var ya bir enchant bastım kılıcı. Oo, oyun kasıyor. Bir gelsene, sana tek atabileceğim mi diye bakacağım. Aa, şey açtım lan. Bak senin mesela bak senin duvarın arkasında falan görebiliyorum. Bak domuza tek atacağım bak. Al domuz eti vereyim biraz sana. Yoktur şimdi sende. Dur bekle. Al. Al attım sana.
lan altmış dört tane.
Oğlum bak bu kılıç var ya efsane bir şey oğlum. Güçlü bastım bunu en iyilerini. Gel sana biraz daha atacağım sana. Al. Attım. A, önünde önünde. Sabah yapalım mı ya?
Oğlum bak kırıyorum kırıyorum bazen kırılmıyor böyle.
Bu ne lan?
Bak.
Oğlum bu ne? Bu ne? Oğlum bak bloğu tıklıyor.
Lan bir yürü ya. Bak bak bak.
Allah aşkına baksana.
Bak tek tek kırılıyorum kırılıyor bak.
Basılı tut. Sert bas ekrana biraz. Sert bas ya. Bir baksana benim ekrana.
Gel lan.
Ekranıma ekranıma benim ekranıma. Bak. Dokundum bile yok ediyor. Niye?
Yanlışlıkla çarptım. Ölüyorum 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 yardım et.
Yapma diyorum o, o anlamıyorsun ki.
Öldüm. Domuzu öldürmek
Al sana bir, bir tane balta vereyim. Gel neredesin?
Oğlum. Ölüyorum.
Oğlum gel gel sana kılıç vereyim. Bir şey vereyim gel.
Yok.
Neredesin onu da anlamadım. Tamam gördüm seni. Oğlum çaktırma şunla ya. Yanıma gel. Neredesin? Sana kılıç falan vereyim. Oğlum niye bu kadar zombi falan var lan? Bir de kolay moddayız oğlum.
Ne ya?
Bu ne? Oğlum neredesin?
Üç Ölüyorum, ölüyorum.
Gördüm. Oğlum köylüymüş lan bu.
Geber lan.
Suyun içine mi girdiniz?
Hayır.
Neredesin onu söyle.
Suyun içindeyim. Öldüm.
Ya doğma yerin... Ha gördüm seni, dur.
Lan bir yürü git.
Bekle. Oğlum bir olduğun yere dur. Ya bir zombi falan öldüremez mi bir insan ya?
Ya uzakta.
Kardeşim bak. Tek yapacağın şey gösteriyorum daha. Bak oğlum ne yapıyorsun ya? Bırak işi bana. Al şunu ya. Al. Kardeşim oyunda hile diye bir şey var. İstiyorsan ver onu büyüleyeyim. Tek atarsın hepsini. Keşke servet basmasaydım ya buna. Oğlum her şeyden bir milyon para geliyor.
Ben yanlış bir şey yapmış olabilirim.
Ne?
Creeper'ı yanlışlıkla çağırdım.
Ay senin ben kafanı.
Ne yapacağız?
Öldüreceğim. Sen öldüreceksin Allah Allah. Bir de şarkı Creeper'ı bana mı öldüreceksin? Ne oldu?
Lan.
Enchantlara gelelim. Yanma ateş bozu görme. Yapma kesinlik. Tamir kırmızı yanma ateş bozu yok etme.
E öldü bu.
Oğlum.
Ok atıyor sana. Ne ok atıyor sana?
Yağma galiba. Oğlum.
Lan iskeleti ha lan.
Ya oğlum bir iskelet var. Kanka.
Patlasın lan, ne kadar korkuyorum merak etme. Tamam.
Ha tamam. Tek atarım ki oğlum ben ona. Patlayamadım öldüm. Oğlum çaktırma, oyun kasıyor, yapma. Oğlum ben varım orada.
Eee.
Öldürdüm ben şanslı Creeper'ı. Çok kolay oğlum. Dibine geldim. Bak böyle yaptım bak.
Ben
Oğlum bir, ya sabah yapayım bir dur.
yok lan öldüm.
Oğlum yok çok zombi geliyor. Hem oyun çok karanlık oğlum. Video çekemiyorum. Olmasa bir vuruyor. Ta en arka abi. Aga ateş yapsana ya. Ne saçma oğlum ya.
Ha yandı. Al yandı.
Ya gerek kalmadı, yere atıyorum ben.
Dur.
Atıyorum.
At boş ver. Sen de
Oğlum bu ne lan böyle bir sürü şirket çıkmış. Baksana oğlum şunlara bak.
Taş bırakacağım ya. Alma alma. Evet kardeşim. Evet, evet. Oğlum bir çık şuradan. Oğlum çok uzağa vurdu ya. Oğlum. Oğlum. Sen nerede buldun büyücü ya?
Allah aşkına bak.
Şerefsiz ya. Oğlum canım bir kaldı ya.
Ya. Ama
Oğlum balta var elinde. Nasıl kıramıyorum ya?
ya hayır. O bu şeyden kırılmıyor. Patates istiyor mu?
Hayır. Oğlum ben niye ölüyorum ya? Oğlum alma eşyaları.
Al dur atıyorum.
Oğlum ben şu envanter korumayı açacağım ya.
Aç. Lan. Çabuk gel.
Oğlum kaybolmuyor, kaybolmuyor. Bu da çakma Minecraft'a alışmış ya. Ya da eski sürümlere alışmış. Kardeşim niye yok olsun?
Suda bir tane şeyin.
Bırak bırak. Elleme.
Midi yazdı kaskırmışım şeyin.
Ya var ya. <laughs>
Kaskım burada gel. Gel. Gördün mü?
Şu an benim elim yukarıda mı?
Hayır. Sudaki kaskı al.
Tamam tamam gördüm. Oğlum var ya. Yerim lan seni. Yerim oğlum. Tek atan kılıcım var kardeşim. Nerede lan? H beş maymun. Geliyorum lan buraya. Allah. Oğlum oyun çöktü lan. Öldü mü? Oha! Ben beklemiyordum.
Bekle oğlum ya. Kazma versen kazma versen. Nerede?
Kardeşim. <laughs> Abi çok iyi eğlenceli ya bu. Evet evet. Oğlum çok güzel lan, tek atıyorum. Aa oğlum başka yerde doğdu lan.
Öl öl öl.
Oo! Kendimizi öldürdük. Lan. Oğlum geri doğamıyor. Oğlum.
Neyse.
Geri doğamıyor. Dur T P olacağım sana.
Annem bana da öyle oluyor aralar.
Oğlum bir yere sıkıştım herhalde ya. Sen, sana çarptırmıyorum. Oğlum yeminimi vallahi seni oraya orada patlatırım bak.
Tamam.
Biz videodan önce de böyle çatışıyorduk bununla. Oğlum ya çok atmışım. Oha tek attı lan T N T. Oh, oh, oh. Oh my god bro.
Ben şuradan
Tamam ya. Tamam.
akşam yapma, akşam zombiler yok.
Hayır hayır boş ver. Uzun oluyor baya. Hmm.
Oğlum evin yarısı yok.
Lan işte. Ne diyorsun la kardeş? Yukarı bak kardeş. Bu arada Game Mode'da değilim ha. Bak hasar alıyorum.
Ya hayır, yürü git ya.
Oğlum Game Mode'da değilim.
Ölsene lan kardeş.
Öldüm ya kardeş. <laughs> Biz bununla şakalaşıyoruz, öyle konuşuyoruz.
Öldü.
Oğlum vurmadan.
Ne oluyor?
Vurmadan öldün oğlum.
Server patlandı.
Böyle ooo! Oğlum uçmayı kapattım, hala uçuyorum. Abi uçamıyorum bak. Oğlum benim bütün tuşlar kaydı ya.
Hani?
Oğlum ben de yanıyorum lan, öleceğim. Ya bizim şimdi oynamamız böyle olacak şimdi. Olmasın çünkü tabii. Oğlum. Ha. Oğlum ben el tuşuna basıyorum şimşek, şimşek çarp.
Çete baksana lan. Çete.
Evet oğlum ya. Ben hiç sevmiyorum.
Ben de.
Ço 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 el hareket el hareket el hareket el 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 el. Oğlum bir sıkma lan.
Geber.
Eşek ya, bir şey hazırlanıyoruz. Hemen de öldürüyor ya. Ne bakıyorsun lan? Ha? Canını sıkı kardeşim.
Zaten yürümüyorum ben de.
Vuramıyor mu? Vuramıyor mu? Vuramıyor mu?
Ya gene kapı girmiş ya.
Oğlum yemin ederim game mode'da değilim. Bak. Bak gel gel gel. Game mode'da mıyım? Bak. Aa bak. Videoda kanıt var oğlum, vuramıyorum.
Gelme gelme gelme.
Bak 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 vur bana. Bak yeni sor. Bak vur bana. Vur bana. Bak daha demin bak daha demin vuramıyordum.
Bak bunu öldürdük ya.
Ben sana bir T P olayım ya. Karar. Oğlum niye böyle oluyor ya? Bir gündüz yapalım. Işınla kimiz Batron Legend skill'i. Allah geldi.
Hayır bana kaldı.
Oğlum vurma lan. Gelme lan. Oğlum o vurma mı? Hayır. Kodlar yüzünden vuramadım. Koda basıyorum bir saattir yanlışlıkla. Bir şey diyeceğim. Ben... Aa ben yürümüyorum lan. Yukarıda gözüküyor. Burada isteyenler e, sunucu abi de falan yazıp da benimle birlikte oynayabilir. Yani benim bir sürü kodum vardı da kodlarımın hepsi gitti. Mesela deprem kodu vardı. Ekranı yazıp çıkartabiliyordum istediğim gibi. Mesela oyuna katılma mesajlarından tut, işte, işte patlama, duman çıkma falan da vardı da onların hepsini unuttum ben. Gitti hepsi. Abicim sen niye bana vuruyorsun ya? Seni orada patlatmaya çalışıyorum. Oo şu an oyundan çekti. <laughs> Seni daha çok aşağı doğru götüreyim de sonra. Bu arada burada doğan naneyi yedi, onu söyleyeyim.
Vurmaya başlayalım.
Vurma oğlum, dur lan, bir şey orayı düzeltmeye çalışıyorum kesinlikle. Oğlum bu ne? Oha maden buldum lan. Oğlum bir öldürme lan. Dur. Oğlum ya hayır ya. Eşeği var. Ee, elime düştü şimdi. Ben de öldüm, hadi bakayım. Sen aşağıda mı?
Yok.
Ne bakıyorsun lan kardeşim?
Direkt. Direkt ya. Şaka.
Yok şimdi.
Hayırdır kardeşim? Öldün mü? Ben de öldüm. Aa ölmedim lan. Yıldırım çarptı mı? Ya da ben kendime çarptım.
Bak tamam mı ben?
Aaaa! Bloğum da yok. Aşağıladım. Attı bombayı.
Adam gel bana ne
Topla topla topla. Topla topla topla. Sen öldün mü? Oğlum ya niye böyle oluyor çok ölünce? Çok ölünce böyle oluyor.
Yalnız. Hayalsin şu an.
Ne?
Hayalsin.
Nasıl? Evet oğlum ben şu an ekranımı bile göremiyorum.
Nasıl bakayım?
Bembeyaz. Hello. Bana niye ateş ediyorsun? Ben sana vuruyor muyum?
Yavaşça videoyu bitirelim mi?
Hayır. <laughs> Sese gel ya.
Aa, aa, erkek ya.
Oğlum neredesin lan sen?
Bakın. Orada bir çirkin bir şey yapamıyorum.
Hiç bir tanesi denk gelmedi. Oğlum neredesin lan?
Göreceğim şu an.
Suyun içinde misin lan sen?
Ha?
Suyun içinde misin sen?
Senin içinde bir oldu.
Olursun sen. Sen çünkü bir balıksın.
Allah.
Aha gördüm seni. Aşağıdasın.
Yo.
Evet aşağıdasın. Oğlum beni oyuncu... Bak bende nasıl biliyor musun? Bak gel bak. Bak ben senin e, şeyini görebiliyorum buradan.
Ya ya ya.
Ya. Ne oldu lan eşek? Bizim Hayır aşağı düştüğüm için adım. İşte dövüşüyor diye biliyorum burada ama olsun. Biz burada dövüşüyoruz ya.
Gel gel gel. Şey yap lan, şöyle mi?
He?
Ses yap. Oynasana.
Biliyor oğlum. Bak böyle.
Heh, tamam.
Lan! Yine böyle kaldım ya Allah'ım. Aa çok sinir oldum. Aa gidemedim lan. Yanına.
Seni de yaptım. <laughs> Kendimi de öldürdüm.
Lan aslında oyundan çıkmaya başladım ya.
Ya oğlum ben nasıl nasıl duracağım burada? E ben bir şey yapamıyorum şu an.
Nasıl?
Oğlum böyle kaldım. Çabuk oyuna gir. Çabuk oyuna gir. Böyle kaldım. Aa! Abi hiçbir şey yapamıyorum. Kill mi çeksem ki bilmiyorum.
Aklım yok mu?
Hı hı.
Gel.
Gel buraya gel.
Ne?
Gel gel buraya.
Niye?
Of. Abi ya bu ne ya? Benim böyle olmasa daha güzel olurdu.
Arkadaşlar bazılarınız video izlemeyecek biliyorum.
Oğlum öldüm yine buradayım. Kill çekiyorum yine buraya geliyorum.
Git.
Kill yazıyorum tamam mı? Ölüyorum. Yeniden doğuyorum. Oğlum takıldı ya.
Böyle öyle oluyor var. Sakın oyundan çıkma.
Abi bir şey diyeceğiz. Ee, bu oyunda çok bug olmaya başladı. Yani oyunda şimdi çıkış yapamayacağız ama yine de sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Bay bay. Oyuna giremiyorum.
Evet giremiyoruz şu an oyuna. <laughs> Uyumada kaldı. Görüşürüz. Like ve abone atmayı unutmayın.
Bay bay. Dur dur.
İs
Hüsamettin size selamı var.
ee, ve dediğim gibi videonun içinde böyle işlerle yani kodla falan oynayan kişiler e, sunucuları varsa I P'lerini ve adresi yazıp yani kodu da yazıp hani mesela iki bin dokuz yüz doksan bir otuz altı falan yazıyoruz ya, onları da yazarsa çok sevinirim yani. İsteyenlerle birlikte oynayabiliriz. Şimdilik görüşürüz. Yarın tekrardan video gelecek. Bugün yani bugün iki tane video çekeceğiz. Bugünkü bugün yayınlanacak. Yani şimdiki. Ötekisi yarın gelecek. Çok boş yaptım. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Lan ben girdim oyuna.
Sağlıklıca, sağlıcakla kalın. Bay bay. Öpüyorum size. Bay bay.